Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu föyümüzde anıyı işleyeceğiz. 32. föyümüz. Lütfen herkes 32. föyünü ayarlasın ve anı konusuna geçelim. Anı ile ilgili hepinizin az çok bir fikri vardır. Anı ne demek? Geçmişte yaşanan bir olayın anlatılması olayına biz anı diyoruz. Tabii ki bu anlatan kişilerin kim olması gerekiyor? Sanat, bilim, meslek dallarında ün yapmış olan kişilerin başından geçmiş olan olayları ya da farklı kişilerle yaşadığı olayları anlattığı durumlara, olaylara biz anı diyoruz. Yaşadığı dönemi yansıtır. Anılarda o dönemle ilgili biz bilgilere ulaşabiliriz. Anının diğer ismi hatıra ya da hatırat isimleri de olabiliyor. Yani hatıra da anı demek, hatırat da aynı zamanda anı anlamına gelir. Şimdi şöyle bakalım. Anılar kişinin bütün hayatını kapsayabileceği gibi sadece hayatın bir kısmını da kapsayabilir. Yani bu konuda bir sınırlama yok. Nasıl ki tüm hayatının dönemlerini kapsayabiliyorsa bu anı, aynı zamanda sadece hayatın bir kısmını da kapsayabilir. Bir diğer kısım, anı yazarının güçlü bir hafızaya sahip olması gerekiyor. Neden? Çünkü anının yazılabilmesi için üzerinden belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Ve bu zamanın geçmesi durumunda da yaşanan olayların daha iyi hatırlanabilmesi için, daha iyi kaleme alınabilmesi için anıyı yazan kişinin hafıza olarak iyi olması gerekiyor. Hafızasının iyi olması gerekiyor. Olayları detaylı bir şekilde aktarabilmesi için. Evet. Bakın, anıyı günlük ile karıştırmayalım. Günlük, günü gününe yazılır. Anının yazılması için üzerinden belli bir zamanın, belli bir vaktin geçmesi gerekiyor. Evet. Anılar geçmiş olaylara dayandığı için bunu tarih ile karıştırmayalım. Tarih toplumun hepsini ilgilendirir. Tarihi bir konu toplumun hepsini ilgilendirir. Anı ise sadece birey ve onun çevresinde yaşanan olaylara bağlıyor. Anıyı tarihle bu şekilde karşılaştırabiliriz. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılmalı anı. Anıyı günlükten ayıran budur. Anı ile günlüğü birbirine karıştırmayalım. Burada bir anı örneğimiz var. Falih Rıfkı Atay'ın anısından alınmış. Bu metni okumuyoruz gençler. Burada bizim için önemli olan şu.
Falih Rıfkı Atay anı türünde önemli eserler vermiştir. Falih Rıfkı Atay'ın anı türündeki eserleri hangileridir? Bizim bunu bilmemiz gerek. Ateş ve Güneş. Evet, burada yine savaş anılarını anlatıyor. Zeytin Dağı. Bakın bunlar çok önemli. Buraya yıldız atın. Ateş ve Güneş, Zeytin Dağı. Atatürk'ün bana anlattıkları. Atatürk'le ilgili yaşadığı anıları anlatıyor. Mustafa Kemal'le Mütareke Defteri. Çankaya. Bakın Çankaya bizim için önemli. Onun dışında önemli olanlar bunlar. Ateş ve Güneş, Zeytin Dağı, Çankaya. Bu üç anı türüne dikkat edelim. Bir de Mustafa Kemal'in bana anlattıkları. Bunlar Atatürk'ün bana anlattıkları. Bunlar Falih Rıfkı Atay'ın anı türünde yazdığı eserlerdir. Evet. Bunları es geçmeyelim. Şimdi anı ile ilgili bir doğru yanlış uygulamamız var. Evet. Anılarda yaşanmış veya tanık olunmuş olaylar anlatılır. Anının yazılması için o olayın o kişinin başından geçmesi gerekmiyor mu? Evet. Buna doğru diyoruz. Anı yazarı kaleme aldıklarını belgeleriyle kanıtlamak zorundadır. Anı yazarının hiçbir şeyi kanıtlama gibi bir zorunluluğu yok. Kanıtlama amacı yok. Bu kişisel hayatı konu alan bir metindir. Bu nesnel bir metin değil. Bunu makale gibi düşünmeyin. Onun için anı yazarının anlattıklarını kanıtlama gibi bir amacı yoktur. Anılarda bilgilendirme amacı vardır. Anı yazan kişinin amacı ne? Kendi hayatıyla ilgili, kendi yaşadıklarıyla ilgili sizi bilgilendirmek. Anı yazarının amacı budur. Ve biz burada doğru diyoruz. Anı yazar olayları kendi bakış açısına göre anlattığından anılarda öznellik ağır basar. Olayı yaşayan kişi kim? Yazarın kendisi. Bir anısını mı anlatıyor? Evet. Bu olay onu bağlamıyor mu? Evet. Doğal olarak biz burada öznellik ağır basmaktadır diyemez miyiz? Tabii ki diyebilmemiz gerek. Anılar sadece belli bir dönemi, konuyu ya da olayı içermek zorundadır. Anılar geneldir. Sadece belli bir konuyu ya da belli bir dönemi kapsamayabilir. Tüm hayatını da, tüm yaşadıklarını yazar kaleme alabilir. Onun için böyle bir sınırlama yok. Yaşanılan veya karşılaşılan olayların üzerinden belli bir süre geçtikten sonra yazılması anıyı günlükten ayırır. Anıyı günlükten ayıran şeye biz ne demiştik? Anının yazılması için üzerinden belli bir zamanın geçmesi gerekiyor. Ama günlükte böyle bir durum yok. Günlük günü gününe yazılır. Evet.
Anılarda abartıdan veya yapay anlatımdan kaçınılır. Çünkü yaşadığınız bir durum, olası bir durum bu. Abartma gibi ya da olağanüstü durumlara yer verme gibi bir durum yok. Anı sözcüğünün edebi türü karşılayacak biçimde kullanımı ilk olarak Cumhuriyet döneminde gerçekleşmiştir. Anı bizim edebiyatımıza ilk Cumhuriyet döneminde girmiyor. İslamiyet öncesi dönemlerde de anı var. Hatta Göktürk kitabeleri, o kitabeler yaşanan olayları, Çin'le yapılan mücadeleler anlatıldığı için bunlar aynı zamanda bir anı örneğidir. Anının edebi tür olarak bize geçtiği ilk dönem Cumhuriyet dönemi değildir. Anılar yaşandığı dönemin sadece kültürünü yansıtma işlevi üstlenir. Sadece kültürü değil, anıda sadece kültürü mü anlatıyorsunuz? Sadece toplumu mu yansıtıyorsunuz? Hayır. Yazar burada kendi hayatını da anlatma durumu var. Toplum bazen devre dışı kalabiliyor. Yanlış. Anının ortaya çıkış gerekçelerinden biri de kişi içinde yatan tanınma güdüsüdür. Yazar niçin anı yazar? Anılarını niçin ifade eder? Kendini tanıtmak istediği için. Başından geçen olayları aktarmak istediği için. Burada kendini tanıtma isteği de var gençler. Doğrudur. Anıda yaşanması muhtemel olayların anlatılması önemlidir. Çünkü anı yaşanmış olan bir olay mıdır? Evet. Gerçeküstü durumlar olmamalı. Yaşanması muhtemel olan olaylar olmalı. Yoksa anı türü amacına ulaşmamış olur. Doğrudur. En altta bir maddemiz daha var. Anı yazarı eserini oluştururken kaleme aldıklarını yaşandığı zamanın şartları içinde değerlendirmeyi bilmelidir. Tabii ki bu anıyı yazarken üzerinden belli bir zaman geçmiş. Artık kaç yıl anıya göre değişir bu. Bu yazar anılarını yazarken içinde bulunduğu toplumu göz ardı edemez. İçinde bulunduğu toplumu göz önünde bulundurmak zorundadır. Ve biz buna da doğru diyoruz. Şimdi gençler, anıların tabii ki türleri var. Kurgusuna göre anı türleri. Kişi merkezli anılar, olay merkezli anılar. Biz buna portre anı, olay merkezli anılara ise düz anı diyebiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili kısaca bir açıklama yapalım. Kişi merkezli anı. Daha önce hayatınızda bulunan bir kişiyle yaşadıklarınızı anlattığınız zaman, onunla olan ilişkilerinizi anlattığınız zaman bu kişisel anıya gider. Yani kişi merkezli anıya gider. Ama kişiden çok daha önce yaşadığınız, karşılaştığınız bir olayı anlatıyorsanız, o olayın üzerinde duruyorsanız o zaman bu da olay merkezli anıdır. Aynı zamanda buna biz düz anı diyoruz.
Tabii içeriğine göre anı türlerimiz var. Edebiyat, siyaset, savaş, meslek, sosyal. Bunlar içeriğine göre olan anı türleri. Edebiyat anılarında yazarın edebiyat çevresindeki kişilerle yaşadığı ilişkiler anlatılır. Siyaset anılarında o dönemin siyasi koşulları ne durumdaydı? Nasıl bir siyasi yapı vardı? Ya da siyasal olarak neler yaşandı? Yazarın siyaset konusunda yazdığı anılardır. Savaş anıları. Bu iki türde olur. Ya yazar şahsen, kişisel olarak o savaşta bulunmuştur ve o savaşta bulunduğu süreçte yaşadığı olayları anlatır. Ya da savaşa katılma gibi bir durum yoktur. O dönemde o savaşın topluma getirdiği değişiklikler ya da toplumda uyandırdığı yankılar anlatılır. İki şekilde bunu değerlendirebiliriz. Ama sonuçta ortada bir savaş var ve yazar bunlara şahit olmuş. Biz bunlara da savaş anıları diyoruz. Meslek anıları. Yazarın mesleğini icra ederken meslek grubu içinde yaşadığı olaylar anlatılır. Tabii ki bunların geçmişte kalması gerekiyor. Sosyal anılar, o dönemin toplumsal koşullarını, sosyal yapısını yansıtan anılardır. Yazar eğer anıyı yazarken sosyal yapıyı anlatma, o dönemin sosyal koşullarını ön plana koyma gibi bir amaç içindeyse biz buna sosyal anılar diyoruz. Burada bir anı örneğimiz var. Evet, bakalım. Bakın, Galatasaray'da bir lokantada oturuyordum. Sait Faik dalgın adımlarla lokantaya girdiğini gördüm. Sait Faik bizim edebiyatımızda bir öykü yazarı mı? Evet, Sait Faik Abasıyanık. Şimdi yazar bir başka yazar ile yaşadığı bir durumu mu anlatıyor? Evet. O zaman biz buna edebi anı diyoruz. Çünkü edebiyat çevresini kapsıyor bu. Bir gün bu tek odalı idare evinde, idare evi yani bir devlet dairesinden bahsediyor. Yazarın çalışırken iş yerinde yaşadığı bir durum anlatılmış. O zaman biz buna nasıl anı deriz? Mesleki anı deriz. Evet, bu da mesleki anıya girer. Evet, bu kısımları geçiyorum. Bu bir anı örneğimiz bizim. Burada bizden ne istemiş?
Yazım yanlışı uygulaması. Altı çizili olan kelimelerin yazımları doğru mu değil mi? Buna hep beraber bakalım. Ya da, ya da bir bağlaç mı? Evet. Her zaman ayrı yazılır. Ya da'nın bitişik yazılması gibi bir durum yok. Palas pandalas. Bunda bir sıkıntı yok. Birçokları, birçok nasıl yazılır? Birçok ayrı yazılmaz gençler. Birçok her zaman bitişiktir. Evet. Demek ki burada bağlaç olan ki mi? Evet. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Demek ki burada ayrı yazılması gerekiyor. Ben tepede jandarmanın tembihlediği, nerede? Tepede. Burunlu hal eki olan D daha olduğu için bu bitişik yazılır. Yani bunun yazımında bir sıkıntı yok. Çoktan demiş. Çoktan şeklinde olmaz. Eğer sertle bitiyorsa sertle devam eder. Çoktan. Yani şu D sesi T olmalıydı. Kaç lira? 5 lira. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Oysa ki bir bağlaç mı? Evet, kalıp olan bir bağlaçtır. Ve bu bu şekilde bitişik yazılır. Sıkı sıkıya. Bu bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Bakalım burada ne demiş? Soyulur muydu? Mı mi, mu mü? Soru 2. Kendinden önceki sözcükten her zaman ayrı yazılır. Bakın unutmayın. Mı, mi, mu, mü. Kendinden önceki sözcükten her zaman ayrı yazılır. Yani bunun doğru yazımı bu şekilde olmalıdır. Evet. Birkaç her zaman bitişiktir. Dakika demiş. Dakika diye bir şey yok. Bu nedir? Dakika. Birkaç dakika demesi gerekiyor. Dakika konuşma dilinde biz bunu kısaltıp bu şekilde o ünlü düşürüp kullanıyoruz. Ama yazı dilinde bu dakika olarak geçer. Benzeyen demiş. Benzeyen değil, benzemektir. Benzeyen. Bu da bu şekilde ifade edilmeli. Evet. Devam ediyoruz bunlara. Gençler bunların doğru yazımlarını şeyde göstereceğiz. Cevaplarını açıp. Kırova özel bir isimdir ve gelen ek ayrılmak zorunda. Evet. Her biri bu şekilde yaz. İkişer, üçer. Sıkıntı yok. Onlar bu şekilde yazılır. Çarpı değil de artı atalım.
Yani bunların yazımı doğrudur. Şoför nasıl yazılır? Bakın şoför değil, şoför. Yani bunun yazımı doğrudur. Büsbütün bir pekiştirme mi? Evet. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Büs, bütün. Bunun bu şekilde yazılması gerek. Ben de mi? Ben de. D da burada bulunma hal eki olduğu için şu şekilde yazılmalı. Ben de mi? Mu, mi zaten ayırmak zorundayız. Yaralandı mı? Mı, mi soru eki kendinden önceki sözcükten her zaman ayrı yazılır. Yaralandın mı? Evet. Ne taş ne de ip. Ne taş ne de ip. Buradaki D da bağlaç olan D da mı? Evet. Bağlaç olan D da her zaman ayrı yazılır. Bakın yalnız demiş. Kök ne? Yalın. Yani yalınız. Yanlışın kökü yanlıştır. Yalnız ifadesi yalnız şeklinde yazılır. Yalnız. Kök yalın çünkü. Yalnız şeklinde yazamazsınız. Bunun doğru yazımı yalnız şeklindedir. Evet. Bunun cevaplarını burada vermiş gençler. Evet. Şöyle açalım. Siz de bunlara bir göz atmış olun. Ve oradakileri de yapalım. Orada. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hiçbiri ayrı yazmış gençler. Hiçbir ifadesi her zaman bitişiktir. Birçok gibi düşünün. Hiçbir. Hiçbir bitişik yazılır. Evet. Bakın ya da birçok, demek ki, ki ayrı, çoktan, D, T biçimindedir. Soyulur muydu? M, mi kendinden önce gelen sözcükten her zaman ayrıdır. Dakika şeklindedir. Benzeyendir. Büsbütündür. Ben de mi? M, mi kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Yaralandı mı? M, mi kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Nerede? D'de olan bağlaç ayrı yazılır. Yalnız kök yalındır. Yanlışın kökü yanılmaktır. Yanlış yanlış şeklinde yazılır. Hiçbir her zaman bitişiktir. Evet.